Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu internet bir günlük vlog ile daha karşı, yani ilk günlük vlogum ama e, şimdi yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra günlük vloga başlıyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yemeğimi yedim ve televizyon izliyorum. Hemen sizlere göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi Rafadan Tayfa izliyorum. Hadi videoya devam edelim. Böyle izletirim.
Yine rüyanda coğrafya sözlüsü oluyordun, değil mi?
Arkadaşlar bu arada sizlere e, yeni laptopumuzu göstereceğiz. Bakın. Bugün geldi daha arkadaşlar. Yeni geldi. Daha demin geldi. Güzel mi? Şu an şarj oluyor. Daha açmadık arkadaşlar. Şu an şarj oluyor. Şarjı çünkü bitik geldi. Hadi arkadaşlar, ben azıcık çizgi film izleyeceğim. O zaman azıcık daha izleyelim. Falan görüşürüz. Hadi o zaman bir böyle yarım saat beş dakika falan geçsin, görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, yarım saat boyunca e, böyle yarım saat beş dakika boyunca gel Erdem. E, televizyon izledik. Ve şimdi Erdem'le birlikte karanlıkta top oynayacağız. Hadi videoya geçelim.
Ben kaleci miyim?
E, teker teker kaleye şutlar çekelim. E, buraya koyalım kamerayı arkadaşlar. Allah. Bu dakika.
Ben hazırım.
Dur lan. Ha tamam, sen çek. Görünüyor mu? Çek. Hoppa. Olmadı. Sıra bende.
Sakın.
Beni çek ha.
Ha.
Geç. Geç. Beni çek.
E ben ha adam.
Çekiyorum.
At.
Arkadaşlar çekiyorum. Ben nereden gözükmüyor?
Görüyor musun?
Aa!
Çıkarttım.
Bana beni çek.
Hazır.
Arkadaşlar girmedi.
Ayağımı uzattım, çıkarttım.
Şimdi diğer şeyimize geçelim. Karanlıkta top oynuyoruz ve şimdi Erdem gel, top sektirme challenge yapacağız.
Ben çok bekliyorum.
Gel. Arkadaşlar pek görünmeyebiliriz. Şöyle şuraya kamerayı koyacağım.
Abi bak burada ışık var, görünüyor.
Şuraya koyalım. Kamerayı arkadaşlar.
Ne gol doksan.
Hadi. Erdem ver top sektirme challenge.
Aa, aa bak bu tahta var ya, bu buraya.
Hadi gel. Arkadaşlar top sektirmeye geçiyoruz. Hadi ilk önce kim başlasın, ben başlıyorum.
Aksa benim kanalım da açık ama. Tamam bak sen.
Hadi kenara çekil. Arkadaşlar sektiriyorum. üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi güzeldi.
Arkadaşlar Erdem beni geçemez çünkü ben yedi kere sektirdim. Gel hadi geç. Hadi.
Osuyorum.
Ha bu şey hadi.
Üç e, kazandı.
Dört.
Arkadaşlar ben yedi kere sektirdim. Erdem üç kere sektirdi, gel. Gel şimdi birer taş.
Güzel bir kapışmaydı.
Taş kağıt makas oynayalım. Seni çekelim. Öyle. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Ne oldu ki sen kaç ne yaptın?
Yeah! Taş.
Ha ben ki makas kazandı.
Oh yeah!
Sulavaya falan gidiyoruz arkadaşlar. Erdem gel. Ya topu bırak.
Top da çekecek ama.
Ya gel Erdem. Topu bırak.
Tamam bırakayım.
Ya topu bırak. Hadi gel.
Attım öyle.
Atamadım.
Bu ne yapayım?
Arkadaşlar şimdi sulaları falan gideceğiz. Zaten burası bizim bahçe, bir şey olmaz. Arkadaşlar hava baya karanlık oldu.
Kapıda kilitli. Bayağı da.
Yemeğimizi yedik. Şimdi burada ne yapabiliriz? E, size yeni laptopumuzun kameralarını falan göstereyim. Hadi orada görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kameramız gördüğünüz gibi böyle. Böyle güzel bir laptopumuz var. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz lan? Ne yapıyoruz? Ee, arkadaşlar şimdi gece bisiklet süreceğiz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar Erdem bisiklet sürüyor. Ben de çektim, hadi video devam. Sürüyor arkadaşlar. Ulan Erdem yandırma. Dön dön şimdi. Orası çok karanlık, görünmez. Çok hızlı gitme ve e, direksiyonu falan çevirme. Kamerayı düz tutuyorum hemen.
Hoppa!
Evet. Gördünüz. Şimdi arkadaşlar şuradaki azıcık buradaki oyuncaklarla oynuyoruz lan. Gel Erdem. Buradaki sen buna tra sen traktöre bin, ben de ata bineyim hadi.
Ben düştüm.
Gel çabuk.
Ama at gitmez ki.
Hop. Erdem bakın böyle sallanıyor. Hadi geç geç.
Ben suyayım.
Ar arkadaşlar hayır sürme sürme.
Tamam.
Sadece direksiyonu falan çevir. Hop.
Ben geri öne gidiyorum. Sen de gidiyorsun ya.
Bakın Erdem'e de çekeyim. Traktörde ben de atlayayım böyle gördüğünüz gibi. Tabi oyuncak at.
Ben de bir kere ata binmek istiyorum.
Tamam ben de şuraya bineyim.
Kamerayı bana ver.
Hayır ben tutarım. Bakın Erdem ben de buradayım. Gördüğün gibi sonra.
Ya bu ne? Islaklık var. Ha, ıslak. Söz.
Ha tişört varmış. Hadi sallan.
Bu sefer de soğuk oldu.
Evet arkadaşlar.
Evet, ne oldu?
Gel Erdem.
Evet, ne bir ayrılmışsa
Gel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar umarım günlük vlogumuzu beğenmişsinizdir. Daha çok günlük vloglara gelmesi için güzel bir like bekliyoruz arkadaşlar. Yani beğeni bekliyoruz. İlk günlük vlogumuz böyleydi. Kardeşimle gece spor yaptık güzel güzel. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Kardeşimin kanalında açıklamada linki vardır. Sizi çok seviyoruz.
bence böyle asılız.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir daha görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.